Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çocuklar için bileklik yapalım. Şimdi şöyle bir ip kestim. Uçlarını da yakacağım. Bilekliğin boncuklarına göre kısaltma yapabilirim. İlk önce pembe dur. İlk önce şurada bileklik için halka yapacağız. Pratik bir bileklik olacak hanımlar. Evet. Şurada bilekliğimizin halkasını yaptık. İlk önce boncuğumuzu alıyoruz. Bir sol taraftan geçiriyorum. Bir de sağ taraftan. İki ipi birden çekiyorum. Evet. Şimdi öteki boncuğumuzu alıyoruz. Bir soldan, bir de sağ taraftan ipimizi boncuğumuza geçiriyoruz. Elimizden düzeltmemiz gerekecek. Evet. Şimdi başka bir boncuk alıyorum. Boncuklarımızı gelişigüzel alıyorum hanımlar. Çünkü değişik renklerde bir sol taraftan, bir sağ taraftan aynı boncuğun içinden geçiriyorum. Evet. Bir sağ taraftan, bir de sol taraftan. Boncuğumuzun içinden ipimizi ikisini birden geçiriyoruz. Sonra da şöyle düzeltme yaptık mı düzeliyor hanımlar. Evet.
Bir soldan, bir sağdan aynı boncuğun içinden geçiriyoruz. Evet, şöyle düzeltme yaptık mı oluyor hanımlar. Şimdi iki ipi birden aynı yönde geçiriyoruz. Şimdi öteki boncuklarımızın yarısı da buradaydı. Evet. Bunları da yine baştaki yaptığımız gibi aynı boncuğun içinden bir sağdan bir soldan geçiriyorum. Bunları da aynı gelişigüzel boncukları takıyorum. Evet, şöyle düzeltiyoruz. Şimdi yine İki renk aynı yan yana gelmemesine dikkat ettim hanımlar. Onun için boncukları biraz karıştırdım. Ama gelişi güzel. Dediğim gibi yapınız. Aynı boncuktan bir sağdan bir soldan geçiş yaptım. Şimdi en son boncuğu aynı yönden ikisini bir geçirdim. Evet. Şimdi en sonunda yine şuraya düğüm yapıyoruz. Evet, bilekliğimiz bitti hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.